Alo.
Evet.
Çok güldüm bugün saçma sapan. Öf yeter.
Evet, madem bu kadar güldünüz, o zaman son bölüme geçiyoruz.
Yemek.
Abi hayır ya.
Ama yani küfür edeceğim şimdi.
Korku mu?
Ha?
Bir daha mı sorayım? Korku mu? Korku mu? Korku mu? Of. Ben daraldım. Işıkları da kapıyorsun.
Şimdi yeniden bu konuda çok fazla istek vardı. Bir korku oyunumuz olacak.
Abi ben oynayacağım ya.
Nope. En son sen oynadın.
Adı ne?
Adı Notes of Obsession.
Obsession.
Ben hiç korkmam.
Ben korkarım.
Hiç korkmam.
Ben korkarım.
Ha buradan mı oynayacağım?
Ha.
Kulaklık?
O takılı işte.
Evet takılıymış.
Alo. Edvina'yı çekiyorum şimdi. Bitiyor, az kaldı.
Hüseyin Burak'ı aradı. Bir şeyler söylüyor.
Ee...
Ben de sorun. Neymiş? Hüseyin Burak'a bir şey sordu.
Abi iki saat, üç saat bir ya.
<laughs> Abi insanlara anlatıyorum.
Ay. Ne değdi ayağıma?
Aman tanrım.
Bu değmiş be.
Ha biliyorum, tamam. Tamam ben bunu izledim abi.
Yani uyandım şu an.
Kendi vücudumuzu görmüyor muyuz peki?
Evet, hiç oyun oynamadığın çok belli oluyor çünkü mouse hiç kullanmıyor.
<laughs> Evet.
Oğlum bu nasıl bir kardeş lan? Ben miyim o? Küçük çocuk ben korkulur yani.
Of. Hoş. Niye kapandı kapı?
Bu havadaki don şeyler ne? At! Kapı!
Of.
God damn it.
Bu ne abi? Oyun direkt başladı mı ya? Kapılar kapanıyor kendi kendine falan.
Evet, evet.
Ev güzelmiş ha.
Değil mi?
Yüksek tavan falan. Yağmur yağıyor.
Oo çömelme var. Peki buradan gideceğiz yani. Kanka bıçağı alabiliyor muyum?
Şu kılıcı alayım da ben ne olur ne olmaz. Ananı. Ne oldu lan?
Allah rızası için help ya. Böyle bir şey. Oğlum konuşmuyor bu adam. Benim amacım ne?
Peki.
Not var. E'ye basacağım. Yokmuş.
Yok.
Emily Wants to Play'e çok benziyor. Grafik, görüntü.
Aha. Sandalye düşmüş.
Aa, dış kapı da kilitli.
Ee, yine aha. Koltuk niye düşmüş buraya?
Acaba?
Ben aha. Çıkabilir miyim? Çıkmak istiyorum. Oyundan çıkmak istiyorum.
Koşma var mı? Shift'e basılı tutunca hızlı koşuyor mu?
Yok.
Yavaş yavaş gideceğiz. Allah'tan belamızı bulmaya gidiyor. Aha ses duyuyor. Eyvah. Tam köşede. Neydi? Korkanın çocuğu olmaz oğlum.
Ha, müzik sesi geliyor bak.
Ha, evet.
Müzik kutusu sesi geliyor.
Allah. Bebek şeyi geliyor.
Ya. Aa, istemiyorum çıkmak. Bebek sesi falan geliyor ya. En sevmediğim.
Ya gitme ya.
Kapı kapanacak mı?
Yapamayacağım. Gerçekten yapamayacağım. Ya gölge var abi, istemiyorum.
Ha bir de ya bir de odanın içinde de perde çekmişler. Yetmiyor odadan ses geldiği. Ha odaya gir, bir de odanın içinde bir oda yani. Hop. Kapı kapandı Burak. Burak.
Ha, çocuk odası. Girmeli miyim?
Yes.
Beni hemen öldürecek misin? Allah! Bir saniye. Ha, kapı kapandı. Açamıyor muyuz?
Oğlum burada niye ışık yanmıyor? Ananı.
Ay bacaklarım şey oldu.
Evet, müzik kutusu sesi geliyor. Anası mezar dikecekmiş.
Hmm.
Ee, şey.
Aa, rüzgar varmış. Burak olmayacak, olmayacak.
Kapı kapandı. Olur olur.
Müzik kutusu. Yes, thanks.
Çocuğumu çalmışlar.
Oğlum kapı açıldı.
Ha, sıçtı.
Ne Alaaddin'in cini mi çıkacak? Al. E, basıyorum.
Müzik kutusu olayını anlamıştım. Ya bir yerde izlerken anlamıştım da şeyi anlamamıştım.
Çok sapık bir oyun kesin oğlum.
Hmm.
Oo kızın elleri morardı. So what?
Kapış?
Ha böyle sembol top.
Çok basit.
Korkunç şey. Ha müzik bitince ben yine bunu yapacağım.
Neyi aktive? Ne oluyor? Müzik çalmıyor ki.
Hold the left mouse button to activate the music box. Left la left left.
Anladığım kadarıyla sembol toplayacağız. Kapa, kapa, kapa kutuyu kapa. <laughs> Bir dakika.
Arkama döneyim mi?
Dön.
Dönme. Ay.
Ananı!
Aa!
Mert öldük.
Ve ayakları yok. Tamam abi, ayakları yok.
Mert öldük. Mert elleriyle yürüyor.
Yürümüyor şu an.
Açsana bir. Allah aşkına perdeyi açsana. Korkmuyorum.
Perdeyi açsana. Şey sanki bu anasını.
Korkmuyorum lan. Git lan.
Esra Erol.
Git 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 git. Yaklaş.
Yani. Hop!
Dön dön.
Neden dönüyor ya?
Boogeyman.
O bir şey... Oha.
Koltuk oldu lan. Şimdi bakalım ne olacak.
Burak. Ah buldum. Hadi.
Aa, bir sembol daha var.
Of.
Bebeğim niye bağırıyorsun bu kadar?
Ha, kulağımda kulak.
Sembolü al.
Almaya çalışıyorum. E'ye basıyorum. Ay alamadım. Ay sembol kaçtı. Ya Burak. Burak.
Ay, siz... Of çok iğrenç bir yerde durdun.
Oğlum ben sen... Bir kapıya ne oldu lan?
Of çok fena klostrofobi.
Ne yapıyorsun?
Nasıl girdim ben oradan buraya? Hoppa, sallanıyor.
Ay filmmiş ay.
Aynı yere geldi.
Hayır, buradan çıkmaya çalıştım. Dolaptan çıktım. Anladın mı? Dur, müzik kutusu. Dın dın. Oho, her seferinde tekrar mı kuracağım abi?
Çok sapık bir oyun abi. Bak çok net söylüyorum.
Heh, süper.
Korkunç bir oyuna benziyor yani.
Al şeyi.
Ben bu oyunu var ya imkansız oynayamam var ya tek başıma.
Lan
Oğlum işte bak ben böyle loop'u alınan oyunları sevmiyorum. Aha. Ya. Çok küfür ediyorum.
Burak yok abi, çıkmıyor.
Bir dakika, ne bu? Üçgen yukarı ok. Başka nerede var bundan? Yani aptal Anıl, aptal ha.
Kapı açıldı.
Hayır.
Ha, kapı açılıyor durmadan.
Şurada kağıt var. O yok, var mıydı az önce?
Abi ben zaten buraları dolaştım.
He, biz bunu bulduk. Şimdi bu işareti bulmam lazım ki bu kapı açılsın. E, diğeri nerede abi?
Lan ne var işte, al. E'ye basıyorsun. Ha, iki tane bulunca açılıyor bu kapı, anladın mı?
Hmm.
Ee...
Ama sen bu oyunu biliyorsun, ben bilmiyorum.
Burada bir yerde kolye var lan.
Tamam, burada bir şey yok.
Nerede oğlum?
Mert o kadar bir şey yapamadın ki birazdan gelecek abi.
Üf, ne gelecek abi? Duvarda bir şeyler mi akıyor?
Evet abi.
Aha buldum.
Ee niye? Ha.
Oldu.
Bir tane daha bulacaksın o zaman. Ay.
Anneni... Kapan. Kapanır mısın? Kapan. Ne olur kapan.
Ya bir şeyler oluyor ya.
Niye şimdi bir anda ses geliyor? Kapat kapat camı kapat, su girecek.
Oo.
Oğlum burada sular mular var ya hocam.
Şimdi akmaya başladı o sular.
Gördüm, gördüm televizyonun orada.
Gidiyor.
Aldık. Tamam, kapıyı açıyoruz.
Gidiyor.
Bir şey oluyor. Tamam tamam çıktık.
Loop yapıyor işte dedim, demin de buraya teleport etti beni. Odaya atıyor. Ha, sıçtık.
Ne yapacağım Burak?
Bir şey geliyor abi. Hah.
<laughs>
Gerçekten çok başarılı bir oyun.
Ya ben olsam şu şeyi... Ho! Ne diyorsun?
Aa.
Tamam çık şuradan. Çıkamıyorum. Buradan çıkamıyorum şu anda. Bir şey var ya. Burak.
Bak ağır ol, ağır ağır, ağır ağır gel. Ağır ağır. Yavaş yavaş.
Hoşt.
Ben oynamayacağım bu arada.
Ya hayır.
Dur ya.
Hayır, no.
Get the fuck out. Aha biri açtı kapıyı bana.
Valla.
Al.
Kendi mi açıldı o?
Evet.
Sen mi açtın?
Kendi açıldı abi.
Oha. Hasta sapık.
A Q yine aynı. Aha. Ay. <laughs> A Q falan diyor.
O ne? Fil bize bakıyor.
Baksın. Fil ben severim. Filden sorun olmaz. Çok duygusal hayvan onlar, biliyor musun?
Hı.
Şu an saçma salak bir sırıtma oldu yüzümde. Korkudan. Ha, C T R L ile Eylül.
Ne yapmış oğlum o da ya?
Oğlum bu ne ya? Bu ne hal ya? C T R L crouch mu? Nereye crouch? Buraya mı crouch yaparak geçeceğim?
Zıplama var mı lan? Space.
Yok.
Zıplamıyor. Buradan mı geçeceğiz? Lock var çünkü burada. Crouch'u bir kere söyledi bize.
Abi heh burada.
Aha.
Tamam hadi hadi hadi. Lan.
Ya filden korktu adam ya.
Bir şey diyeceğim, fil bize bakıyor şu an film. Az önce bize bakmıyordu.
Hadi canım.
Evet.
O zaman fil. Canavar.
O zaman canavar fil.
Ya fil çok kötü bakıyor.
Filin burnu kesik. Oğlum fil hep bana bakıyor.
Filde kan var, görmüyor musun?
Oğlum çok gerçekten güzel bir oyunmuş hocam bu yalnız. O yorumlardan buldum bu oyunda.
Ha. Ha, buldum. Yeminle buldum. E niye alamıyorum onu?
Adam şimdi görecek. Aha ano. Yapamay yapamayacağım abi, kapı çalıyor kapı.
Çalıyor mu?
Evet.
Ben duymuyorum sesi.
Böyle böyle yaptı.
Kızım git bak, belki yardım isteyen birisi var orada.
Nereden geldi o? Yok mu oğlum bir balta malta yok mu bir şey bana? Verseniz ben şunu bir iki dakikada... Aha kaçtı buraya.
Şimdi uğraşalım. Ses geliyor.
Kaldım zaten burada, gidemiyorum. Burak çıkamıyorum buradan.
Yok ki ya. Diğerleri yok ki Burak.
Ben hazırlıyorum kendimi.
Hazırlıyorum kendimi ne? Ne yazmış? Dur. Etrafa iyi bak. Şey, şey görmen lazım.
Bize bakmıyor fil.
Ha fil. Yes. Let's go. Hayda Atilla mayda.
Ay devamlı aynı odaya nasıl girebiliyorum? Resim çizmiş bana bak.
Ne oldu?
Toplamış.
Ha, şimdi temizlemiş.
Yaptığının farkında <laughs> toplamış. Sıçtık bebeğim. En çok bunlardan korkuyorum zaten.
O hiçbir şey yok odada.
Sen öyle san şimdi bak neler olacak bu odaya.
Çıkabiliyor muyuz? Buradan geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Aa geçtim. Lan. Masanın üstüne çıktım.
Ya oğlum bura aynı oda hep ya. Ne yapıyorsun sen ya?
Ha, odayı da özellikle boşaltmışlar ki ya salak hala bulamıyorsun demek için. Ha buradaymış buradaymış.
Gidip mi almam gerekiyor? Allah.
O.
Ne oluyor? Ne oluyor şu anda, ne oluyor Burak? Burak ne oluyor?
Fuck the system.
Burak uyuyamayacağım gece.
Çık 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 çık.
Ne? Hadi ya ben de geri gitmeyi düşünüyorum. <laughs> Heh çıktık tamam.
Neden gülüyor abi kadın?
Gülüyor lan. Çok normal bir şey çünkü bu yaşadıkların. Gülüyor bir de. Ne yazıyor lan?
Niye gülüyor ya? Deli mi?
Şeyi çıkaramıyorum.
Zaten kend... Ne diyor?
Çünkü oyun psikopat abi. Ha, yazı yazmış öyle bir tane. Who? Guess who?
Part ikide
Guess.
Bitmedi.
Nasıl bitmedi?
Lan o adam mı diyor? Oo, rüyalar falan.
Herkese merhaba, ben Burak. Notes of Obsession bölümümüzün birinci partının sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölümümüzün devamı Cuma günü tekrar yayında olacak. Ee, bu izlediğiniz bölümden biraz daha korkunç bir bölüm olacak. Haberiniz olsun. Merak edenler Cuma günü yeni bölümümüzü izlemeyi unutmayın. Tepki vermemizi istediğiniz videoları, oyunları, yemekleri ve eşyaları her zamanki gibi aşağıdaki yorumlar bölümünden bizlere yazabilirsiniz. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Geçmiş bölümlerimizi izlemek için de sağ taraftaki videolara tıklayabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.